Hani Ufuk'ta Rıfat Ağa ameliyatı aldılar.
Oğlum o pusudan çıkmanız bile mucize.
Orada ne işin vardı oğlum? Adliyeye gitmiyor muydun? Niye değiştirdin güzergahı?
Ne bileyim abi ben. Kestirme olsun dedim. Onları koruyamadım. Keşke ben ölseydim.
Şşt, dur bekle. Arda! Saçmalama oğlum, ne diyorsun ya? Gelsene konuşuyoruz. Hüsnü sen de yani. Niye gidiyorsun çocuğun üstüne?
Söyledim, kaç kere anlattım ya. Hiç merak etme, ben ilgileniyorum.
Borcun silindi.